Selamlar sevgili TechInside izleyicileri. Bugün sizlerle beraber iş modeli kanvasına yakından bakacağız. Yeni bir iş modeli kanvasını oluşturacağız ve iş modeli kanvası oluştururken nelere dikkat etmeliyiz? İş modeli kanvası nedir, ne değildir? Bunların tüm detaylarını sizlere anlatmaya çalışacağım. O zaman lafı uzatmayalım, iş modeli kanvası nedir diyerekten başlayalım. Daha önce videolarımızda sizlerle beraber iş modeli konusunu çokça konuştuk ve iş modeli kanvasında sizlerle videolarımda bahsettim ama herhangi bir detayına inmedik. Bugün sizlerle beraber hızlı bir şekilde detayına ineceğiz. Bu videoda böyle yarım saatlik anlatılabilecek bir konu belki, belki saatlerce konuşabileceğimiz bir konu ama olabildiğince kısa ve öz bir biçimde sizlere iş modeli kanvası nedir, ne değildir anlatmaya çalışacağım. Öncelikle iş modeli kanvası nedir? İş modeli kanvası aslında Alexander Osterwalder'ın iki bin sekiz yılında geliştirdiği bir kavram, karşımıza çıkan bir kavram. Eric Ries'ın yalın girişimcilik akımıyla da birlikte oldukça ön plana çıkmış ve popülerleşmiş bir kavram. Halen hayatımızda özellikle startupların, girişimcilerin çok fazla kullandığı bir kavram diyebiliriz. İş modeli kanvası bir iş planı değildir. Aslında sizin işinizin genel hatlarıyla görmenizi sağlayan bir kroki diye adlandırabiliriz. Çünkü iş planı ve iş modeli kanvası dediğimiz kavram, iş modeli ile iş planı dediğimiz kavram birbirinden tamamen farklıdır. İş modeli kanvası çok basit olması ve her şeyi bir arada görmenizi sağladığı için sizlere oldukça büyük bir avantaj sağlar. Sizin gerçekten işinizde ne yapmak istediğinizi, neyi amaçladığınızı, neler başarmak istediğinizi net bir şekilde görmenizi de sağlar diyebiliriz. İş modeli bir şirketin değeri nasıl yaratıp nasıl dağıttığını ve finansal sürekliliğini nasıl sağladığını tanımlayan bir mantık modelidir diyebiliriz. Bununla birlikte iş modeliyle alakalı gerekli tüm detaylara ulaşmak istiyorsanız da Alexander Osterwalder'ın kendi yazdığı ve başkaları tarafından da derlenen iş modeli üretimi kitabını da satın alarak bu kitap üzerinden iş modeliyle alakalı, iş modeli kanvası ile alakalı tüm detaylara erişim sağlayabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber Business Model Canvas dediğimiz, iş modeli kanvası dediğimiz kavrama yakından bakacağız. Onu çizeceğiz ve o çizerken dokuz temel yapı taşımız dediğimiz kavramların tamamını elden geçireceğiz, tanımlayacağız. Evet, sizlerle beraber daha önceden oluşturduğumuz iş modeli kanvası template'ini ekranımıza açtık. Sizler de ekranda görebiliyorsunuz rahatlıkla. Bu iş modeli kanvası template'ine rahatlıkla canva nokta com üzerinden erişebilirsiniz. Canva nokta com ile alakalı bir video sizlerle paylaşmıştık. O videoyu da kartlar kısmından bulabilirsiniz. Canva nokta com üzerinden erişemezseniz herhangi bir arama motoruna görseller kısmından iş modeli kanvası diye aratarak veya business model canvas diye aratarak rahatlıkla erişebilirsiniz. Business model canvas üzerinde dokuz temel yapı taşımız bulunuyor. dokuz temel yapı taşını sizlerle beraber tek tek anlatmak istiyorum. Key Partners, Key Partners aslında bizim temel iş ortaklarımız. Key Activities temel faaliyetlerimiz. Key Resources temel kaynaklarımız. Value Propositions değer önerilerimiz, yani değer önerilerimizin tamamı. Customer Relationships müşteri ilişkilerimiz. Channels kanallarımız. Customer Segments yani müşteri segmentlerimiz. Cost Structure maliyet yapımız ve Revenue Stream gelir akışımız olarak adlandırılıyor.
Bunlar Türkçeleriyle bu anlama gelmekte ve bu anlama gelen kavramları da tek tek bakacağız. Nerelere neler yazmamız gerekiyor tüm detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışıyor olacağım. Evet, bir fikrimiz var ve bütün fikri görmemiz gerekiyor. Bu fikirle alakalı tüm yargılara varmamız gerekiyor. Bu süreçte neler yapabiliriz? Neler bizim iş ortaklarımız olabilir? Ne değer önerimiz olabilir? Bunlara detaylı bir şekilde bakacağız. Hemen sol tarafta Key Partners kısmı bulunuyor ama genellikle Key Partners'ı doldurarak başlamazsınız iş modeli kanvasını doldurmaya. Çünkü önceliğimiz bizim değer önerimizdir. Değer önerimiz nedir? Değer önerisi aslında bir şirketin gerçekten ulaşmak istediği veya amaçladığı şeydir. Bunu bir cümleyle veya iki cümleyle kısaca anlatabilirsiniz. Oldukça öz bir şekilde yazılması önemlidir. Sizin gerçekte temel hedefiniz ne? Gerçekten yapmak istediğiniz şey ne? Değer önerisi bunu ifade etmektedir diyebiliriz. Bunun hemen ardından Key Activities, temel faaliyetlerimiz, yani biz neler yapıyoruz? Değer önerimize ulaşırken nelerden bahsetmemiz gerekiyor? Neleri yapıyoruz? Genelde bizim temel olarak faaliyet gösterdiğimiz alanlar nereler? Bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Bu süreçte de temel aktivitelerimizi buraya yazabiliriz. Hemen altında Key Resources var. Temel kaynaklarımız. Temel kaynaklarımız bu temel aktiviteleri yaparken, temel faaliyetlerimizi gerçekleştirirken ihtiyaç duyduğumuz şeylerin tamamına denir. Mesela ben bir catering firmasına sahibim ve catering firmasında benim değer önerim nedir? Müşterilerime hızlı ve kaliteli yemeği oldukça iyi fiyatla sunmak diyebilirim. Ve bu değer önerisiyle yola çıktığımda benim temel aktivitelerim müşteriye yemek ulaştırmak, yemek menüleri oluşturup o menüleri ulaştırmak ve sonrasında da hızlı bir şekilde onlara o lojistiği sağlayarak ulaşımı kaydetmek ve temel kaynaklarım nelerdir? Yemekleri yaparken ihtiyaç duyduğum bütün malzemeler temel kaynaklarım arasına girecektir. Bununla birlikte catering firmam olduğu için, lojistik süreçleri de benimle alakalı olduğu için o lojistik sürecini yönetmemi sağlayan tüm araçlar da temel kaynaklarım arasına girecektir. Bununla birlikte temel ortaklıklar. Temel ortaklıklar ne olabilir? Mesela diyelim ki siz lojistik sürecini yönetmek istemiyorsunuz. Siz sadece cateringsiniz. Lojistik için de farklı bir firmayla çalışmak istiyorsunuz. Aslında lojistik için farklı firmayla çalışmanızdaki en büyük iş sizin temel ortağınız oluyor. Yani lojistik sürecinizi yönetecek firma sizlerin temel ortağı oluyor diyebiliriz. Bu catering firması üzerinden örnek veriyorum ki kafanızda daha rahat oluşsun. Siz kendi firmanıza, kendi iş modelinize, kendi iş fikrinize göre değişkenlik gösterebilirsiniz bu noktada. Customer Relationships, Customer Relationships'e geldiğimizde müşteri ilişkilerimiz. Müşteri ilişkilerimizi nasıl tutmamız gerektiği, nerelere dikkat etmemiz gerektiğini net bir şekilde belirlememiz lazım. Bu müşterilerle belli aralıklarla konuşmak da olabilir. Belli aralıklarla mail bülteni göndermek de olabilir. Catering firması için belki müşterilerle birebir iletişime geçersiniz ve isteklerini, arzularını öğrenirsiniz veya catering firmasına özel ekstra böyle bonus menülere bir şeyler ekleyerek, tatlı ekstra ikram ederek müşterilerinizin kalbinizi kazanabilirsiniz. Bu noktada da müşteri ilişkilerini yüksek tutmak gerekiyor. Müşteri ilişkilerini nasıl yüksek tutacağınız, gerçekten müşteri ilişkilerini nasıl yöneteceğiniz de İş modeli fikrinizin, iş modeli kanvasınızın temel yapı taşlarından birisidir diyebiliriz. Channels, kanallar. Kanallar aslında müşteriye nasıl ulaşacağınız anlamına geliyor. Yani bir hizmetiniz var, bir hizmet sağlıyorsunuz veya bir ürününüz var. Bu ürün veya hizmetle nasıl müşteriye ulaşacaksınız? Bu kanalları net bir şekilde belirlemeniz gerekiyor. Kanalları da buraya kısaca yazabilirsiniz. Diğer bir maddemiz ise Customer Segments. Customer Segments aslında bizlerin müşteri segmentleri anlamına gelmekte ve müşteri segmentleri dediğimiz kavramda bizim hangi müşteri segmentlerine, hangi müşteri kitlesine hitap ettiğimizi ölçen ve bunu net bir şekilde belirleyen bir kavram. Siz buraya kendi müşteri segmentinizi, müşteri kitlenizi tanımlayarak detaylı bir şekilde yazarsanız hem müşterilerinizi daha iyi tanımış oluyorsunuz hem de değer önerinizle örtüşen müşteri kitlesini hızlı bir şekilde bulabilmiş oluyorsunuz. İş modeli kanvasının en önemli noktası da aslında sizlere bir tablo üzerinde tüm iş fikrinizi detaylı bir şekilde krokileştirmesi ve bu süreçte de detaylı bir şekilde görülmeniz. Business Model Canvas'ın diğer yapı taşlarından birisine gelecek olursak Cost Structure. Cost Structure aslında bizim maliyet yapımız. Maliyetlerimiz neler? Maliyetlerimizin neler olduğunu detaylı bir şekilde belirlememiz lazım. Bizim lojistik maliyetlerimiz olabilir. Catering firmasından örnek verecek olursak. Aşçı maliyetlerimiz, yani çalışan maliyetlerimiz olabilir. Bununla birlikte sebze, meyve veya işte yemek yapacağımız herhangi bir malzeme maliyetlerimiz olabilir. Temel maliyetlerimizi Cost Structure'a, aylık belli düzenli maliyetlerimizi Cost Structure içerisine yazmamız lazım ve bununla birlikte bir de Revenue Stream var. Revenue Stream ise gelir yapısı, yani gelir akışı nasıl sağlanıyor? Revenue Stream tarafında da gelir akışını nasıl sağlıyorsunuz? Firmalardan veya müşterinizden nasıl parayı alıyorsunuz? Hizmeti sunduktan sonra nasıl bir gelir elde etmeyi planlıyorsunuz? Bunları detaylı bir şekilde yazmanız gerekiyor. Aslında iş modeli kanvasına baktığımız zaman bu dokuz temel yapı taşını hızlı bir şekilde doldurduğunuzda iş fikriniz daha oturaklı bir sisteme oturacaktır ve bu iş fikriyle birlikte yalın girişimin de öncülük ettiği bir kavram zaten bu kavram. Yalın girişimciliğin temelinde de oldukça yalın bir şekilde ilerlemeniz önerildiği için iş modeli kanvasıyla da oldukça yalın bir şekilde kanvasınızı oluşturabilir, İş fikrinizi sade ve anlaşılabilir bir şekilde görebilir ve bunun üzerinden rahatlıkla düzenlemeleri gerçekleştirebilirsiniz. İş fikriniz varsa ilk olarak bir iş modeli kanvası çizmek, bunu oluşturmak oldukça önemlidir diyebiliriz. Belki atladığımız, unuttuğumuz yerler olabilir. Bu videonun çok uzun olmasını istemiyoruz. Oldukça kısa tutmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Eğer konuyla alakalı veya başlıklarla, yapı taşlarıyla alakalı herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.